Ağrı'da kar ve tipi nedeniyle yolu kapanan köyde mahsur kalan hamile kadın, paletli ambulansla hastaneye yetiştirildi. Ağrı'nın Hamur ilçesine kırk sekiz kilometre uzaklıkta bulunan Ayvacık köyünde rahatsızlanan hamile kadın yolun kar ve tipi nedeniyle ulaşıma kapalı olmasından dolayı hastaneye gidemedi. Bunun üzerine yakınları durumu yüz on iki acil çağrı merkezine bildirdi. İhbar üzerine hemen harekete geçen sağlık ekipleri, paletli ambulansla yola çıktı. altı saatlik çalışmanın ardından köye ulaşan ekipler, hamile kadını Karadoğu köyünde kendilerini bekleyen normal ambulansa aldı. Ağrı Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırılan hamile kadın yapılan tedavisinin ardından taburcu edildiği öğrenildi.